Ümmeti Muhammed perişan. Ümmeti Muhammed rezil bir halde. Orada sözde Filistin diye bir ülke var. Ne askeri ne polisi o lanetli millete karşı bir mermi bile atmıyor. Şu anda tek mücadele veren oradaki Müslüman kardeşlerimiz. Yahudi Kur'an'da anlatıldığı gibi Yahudi. Ama Müslümanın Kur'an'daki Müslümanla alakası yok. Bir tarafta ortalığı kan götürüyor. Öteki tarafta Müslümanlar keyif içerisinde. Bir taraf çıkmış Cadılar Bayramı kutluyor ya. Bir Ebu Ubeyde kalmış yani ortada. Bugün adamlar Starbucks'a gidiyor. Erkek olan Müslüman olan gelsin diyor, beni buradan kaldırsın. Öteki diyor ki Starbucks'a gidiyorum destek vermeye. Gelsinler beni buradan kaldırsınlar diyor. Öteki de çıkıyor diyor ki Ebu Ubeyde diyor açsın yüzünü diyor. Yüzünü, gerçek yüzünü görelim. Niye açacakmış pardon? Yahu hiçbir savunma yok. İnsan bir der Allah razı olsun, tek başına bir şeyler yapmaya çalışıyor adam. Tek başına derken halk da savunuyor ama sonuçta oranın bir başı yani, bu kumandanı. Talimat veren, yönlendiren. Mescid-i Aksa rahata kavuştuğu zaman Ebu Ubeyde'nin gerçek yüzünü göreceğiz.